Fıtı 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 fıtı.
Karıştırıyorum bunu.
Tamam abi.
Bir tane kemikli kemiksiz.
Kardeşim hoş geldin. Olsun bir parça erkek bu yeter buna ya. Yarım kilo değil mi yarım?
Aha, yarım
Tamam.
Merhabalar, Ossi kanalına hoş geldiniz. Bundan önce e, sesli anlatım yok idi kanalımda. Bundan sonra sizlere sesli anlatım ile e, yemeklerimi sunmaya çalışacağım. Tabii e, ilk başta kendimi tanıtayım. Aşçı değilim, şef değilim. Yemeği yapmayı sevdiğim için e, bu işi de hobi olarak yapıyorum. Evet, bugün e, Adana kebap ile devam ediyoruz arkadaşlar. Adana kebap yapacağız. beş yüz gram kıyma, iki yüz elli gram da kuyruk yağı. Üzerine pul biber döküyoruz. on beş dakika boyunca yoğuruyoruz. Kayınçom yanında. Kayınçom bakalım yorumu nedir? Sence beğenecek misin kayınço?
Yani daha önce yaptıklarında güzel yapıyordum. Bakalım şimdi videoda heyecan yapıp daha güzel yaparsın belki. Belki daha kötü yaparsın, orasını bilmiyorum.
Hadi, hadi bakalım ha.
Bakıp göreceğiz.
Göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, on beş dakika boyunca yoğurduk kıymamızı. Şimdi kapya biberlerimizi doğrayacağız. Kapya biberlerimizi ince ince, yani ne kadar ince olursa o kadar iyi olur.
Peki bu kapya biberleri çok acı mı?
Yok, kapya biber acı değil. Ee, üzerine tuz ilave ediyoruz. Göz kararı bu da. Göz kararı tuz ilave ediyoruz. beş dakikada yoğuruyoruz arkadaşlar. beş dakika yoğurduktan sonra beş altı saat dinlenmeye alıyoruz. altı saat dinlendi arkadaşlar. Şimdi e, borcama alacağız Adana kebabımızı.
İlk önce borcamı tereyağıyla güzelce ne yağlıyoruz. Lezzet katsın diye. Arkadaşlar ben borcamı aldım. Dileyen şişe de takabilir. E, fırında yapabilir. Bunların tahtaları var kısa. Bu kasaplardan temin edebilirsiniz. Dileyen de ızgara da yapabilir. Siz kendi tercihiniz yani.
Yani dürüm yapacaklar. İsterse şiş yapabilirler.
Evet.
Böyle yapanlar.
Yani kendi tercihiniz, istediğiniz yapabilirsiniz. Daha önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımıza koyuyoruz. Bunun yanında olmazsa olmaz lokanta ezmesi var arkadaşlar. O tarifi kanalımın üst tarafına veya videonun sonuna koyacağım. Ömer gel bak nasıl oldu. Yağa bak yağa, of akıyor lan ya.
Evet, gerçekten yağ koyduğun iyi oldu. Daha lezzetli hale getirdin bunu bence.
Evet arkadaşlar, kebabımız hazır. Şimdi tadım aşamasına geçiyoruz. Kayınçoma tattıracağım. O da puan verecek bize. Evet. Şöyle suyundan da bandırayım biraz. Olmazsa olmaz ezmemiz. Bunda az bir şey şöyle. Oh. Evet. Şöyle bandırayım. Buyur kayınço. Biraz sıcaktır ha. Nasıl olmuş?
on üzerinden dokuz buçuk.
Niye dokuz buçuk?
Çok acı olmuş.
Çok mu acı olmuş?
Evet.
Lezzeti nasıl?
Lezzeti gerçekten çok muazzam bir kebap olmuş gerçekten. Ellerine sağlık enişte.
İyi, afiyet olsun. Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım.